Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Evet, şöyle yine eski çorabımda şöyle hışır hışır sesini de duyduğumuz nergis sarımsaklarıyla, soğanlarıyla size merhaba dedik arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, gününüz aydın olsun, bütün güzellikler sizin olsun inşallah. Evet, şöyle hemen bu mevsimde arkadaşlar Eylül-Ekim aylarında sarımsakları, artık soğanları dikme mevsimi geldi. Yani toprak artık <clears throat> o neşesiyle bizlere müjdeleyecek arkadaşlar. Bahar aylarını çok seviyorum ve nergis, frezya, sümbül, lale soğanları ekme mevsimi geldi arkadaşlar. Biz de nergis soğanları ekeceğiz ve eski çorabımın içerisine koydum. Daha önceki videomda da paylaştım ama bu eski çorabın içerisine koymam hem çoraplarımı, eski çoraplarımı değerlendiriyorum hem de o soğanları nemden koruyor, çürümesini engelliyor ve daha havadar saklama koşullarını sağlıyor arkadaşlar. Hemen şöyle videomu daha yakın göstermek istiyorum. Bu arada şöyle balkonumun harika da güzellikleri var. Burada prensesleri var. Şöyle hemen sardunyalarımın da bakımını çekeceğim. Bu videodan hemen sonra sardunya bakımını çekeceğim arkadaşlar. Evet, şurada çok güzel yoldan bulduğum sardunyalarım da harika oldu. Güneşe tamamen dayanıklı bir sardunya. Ve hemen toprağımı nasıl, hangi formda, hangi yapıda olduğunu da toprağımı nerelerden, hangi topraklar karıştırdığımı da az sonra anlatacağım. Benim genelde takipçilerim zaten bilir, doğa ve bahçe toprağını balkon bahçelerimde, böyle balkon çiçeklerinde bahçe ve doğa toprağını karıştırıyorum arkadaşlar. Ve çiçek coşturanı da bunu çok soran oluyor. Çiçek nasıl güzel oluyor, bu kadar coşuyor sizin çiçekleriniz, hangi ilacı kullanıyorsunuz diyen arkadaşlarım çok oluyor. Onlara da hemen kısaca cevap vereyim. Ben kimyasal kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece evimde yaptığım pirinç yıkadım pilav yapmak için onun suyunu kullanıyorum. Ya da soğan, sarımsak soydum. Onların kabuklarını ıslatıp Bir gece bekletip onların suyunu kullanıyorum. Eğer birkaç gece beklediyse ya da bir hafta ya da bir ay durduysa, ben de mesela 2-3 aylık soğan kabuklarım var ıslatılmış. Tamamen azotlandı ve gübrelendi onlar. Yani asitik değeri fazla oldu. Onları ben hemen kocaman bir kova su hazırlayıp onlardan biraz içine dökeceğim, incelteceğim. Ondan sonra sulayacağım çiçeklerimi. Yumurta haşladığım kabuklarının o suyunu dökmüyorum, çiçeklerime döküyorum. Balkon çiçeklerime. Soğan, sarımsak kabukları, böyle meyve kabukları, meyve kabuğu derken muz kabuğu arkadaşlar. Onları da kullanıyorum. Atmıyorum. Ha, ev içerisindeki çiçeklerime kullanmıyorum. Kullansam da çok dikkatli kullanıyorum. Belki sinek yapabilir diye. O yüzden balkon çiçeklerime gönül rahatlığıyla kullanıyorum. O küçük sinekler balkon çiçeklerinde zarar vermiyor. Onlar kurutmuyor arkadaşlar. Çiçeklerimize zarar veren, kurutan o yapışkan siyah böcekler var. Şu anda aklıma gelmiyor. Bir de unlu bit dediğimiz o nalet bir böcek diyeyim artık. Onlar kurutuyor çiçeklerimizi. Ve çok da salgın oluyor arkadaşlar. Siz tamamen bitti diye boş bırakmayın çiçeklerinizi temizledikten, bakımını yaptıktan sonra toprağın o iç kısmına, tam o çiçeğimizin sap kısmına doğru oraya yerleşiyor ve orada toprağın içerisinde çiçeğimizin öz suyunu emip kurutuyor arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Fazla dağılmayalım. Ben hani merak edilen konuları anlatmak istedim. Hemen sarımsakları, soğanları, nergis soğanları dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada videomun başında ve sonunda da zaten Frezya videosundaki gibi hem o güzelliklerini bahçemde kendi çektiğim nergizlerimin resimlerini koyacağım. Onları da birazcık gözünüz gönlünüz açılsın. İnşallah açarlar. Geçen yıl açmadılar. Ondan önceki yıl da açmadılar. Sebebini acaba dedim topraktan çıkartmıyorum. O yüzden mi açmadılar dedim. Hani normalde Afyon'daydı benim nergizlerim. Her yıl çok güzel açarlardı. Ama yerdeydi orada. Bahçemizdeydi. Çiçek bölümünde. Orada ben hiç çıkarmıyordum. Sümbül, nergis ve laleler, bunları ben çıkarmıyordum. Her yıl orada çoğalıp böyle top top olup çıkıp açıyorlardı. Buraya geldik. İlk diktiğim sene Osmaniye'de açtı. Çok da güzel açtı. Hatta bazı çocuklar, yaramaz çocuklar buradan çiçeklerini bile kopardılar balkonda. Ondan sonra ben de iki yılda açmadılar arkadaşlar. Sadece çoğaldılar. O kadar çoğaldılar ki dedim herhalde gücünü tamamen kök kısmına verdiler.
Küçük küçük bir sürü yavrular çıkardılar. O kadar yavru çıkardı ki ben sadece şöyle birkaç saksılık ayırdım kendime. Bayağı da var bu. Bir koca poşet dolusu köye gönderdim. Köyde dedim en azından yerlere ekilirse orada da daha güzel açarlar. Yine ben o köye gittiğim zaman da videolarını çekerim. En azından benimkiler burada balkonda açmazsa dedim. Köyde yerde toprak daha güçlü, daha kuvvetli olduğu için açık havada orada daha neşeli oluyorlar arkadaşlar. Daha böyle iri iri çok güzel açıyorlar. Orada da paylaşırım videolarını dedim. İnşallah açar bunlar da, emeğimizi boşa çıkarmaz. Tabii ben daha önceki videomda da anlattım. Böyle koca koca saksılarda, <laughs> yoğurt kaplarında çiçeklerimi dikmeye başladım. Çünkü o kadar çok çiçeğim oldu ki nereden baksan iki balkonum tamamen çiçek dolu ve evim 3+1, hepsinde çiçek var arkadaşlar odalarımın. Benim kızım da diyor ki nereden anne bu çiçeklere bu kadar sardın, tamam olabilir ama neredeyse bize yer kalmayacak diyor ama çiçek sevgisi bir başka bir şey. Hastalık derecesinde diyeyim galiba herhalde. Öyle oldu. Çiçek hastasıyız diyor biz çiçek severler kendimize. Nerede bir çiçek güzellik görsem, arabada gitsem böyle boynum eğip kalıyor. Benim kızım da anne ne oldu yine bir çiçek gördün herhalde diyor, sağa sola baktığımı gördüğü zaman. Evet, çok sohbet muhabbet ettik. Umarım sizi sıkmamışımdır arkadaşlar. Hemen gelelim bu soğanlarımızı dikelim ve tekrar hem kameramı yaklaştırayım, yine böyle sohbet eşliğinde inşallah dikeriz ve çok da memnun kalırsınız. Bu arada aboneliklerimiz tamamen ücretsiz arkadaşlar. Stüdyo ayarlarından bakıyorum. Hepsi abonelerden daha çok izliyor abone olmayan arkadaşlarım. Galiba abone olmaktan çekiniyorlar. Bu arada güzel yorumlar geliyor. Like'larımız unutuluyor. Mesela video izleniyor ama like'larımızı basmayı unutuyoruz arkadaşlar. Like'larımızı da o tıklanma da, yorum da, izlenme de bizim için çok önemli. Kanalımızın ilerlemesini sağlıyor. Ve benim gibi YouTuber arkadaşlar da bundan bayağı bir müzdarip ama bunu bazı YouTuber arkadaşlarımız da yapıyor. Yani bu önemin bizim için ne kadar değerli olduğunu bile bile ama yine de yapıyorlar. Canlarınız sağ olsun, yine de canınız sağ olsun. Şöyle <laughs> kekelemeden söyleyeyim. Hemen arkadaşlar fazla uzattı diyen arkadaşlarım olur. Kusura bakmayın, bugün sabah sabah açıldı ağzım. Cırcır açıldı diyeyim. Ağustos böceği gibi sohbet muhabbet derken. Evet, hemen şöyle kameramı yaklaştırayım. Hem dikerken hem de sohbet ederiz arkadaşlar. Hem sohbet edelim hem dikelim. Evet, toprak yapımızı gördüğünüz gibi o kadar güzel, o kadar kaliteli toprak var ki arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim doğadan getirdiğim, gördüğünüz gibi çam yaprakları da var burada. Çam kabukları var. Bu arada bu Kabuklardan da ben orkidelerime getirdim. Böyle çürümüş halde çürümeye yüz tutan kabuklardan getirdim ve sirkeyle de dezenfekte yaptım. Birkaç gün beklettikten sonra çiçeklerimi dikiyorum arkadaşlar, orkidelerimi. Ve şimdiki toprağımda da dağdan, ormandan getirdiğim doğa toprağı ve bahçe toprağı var. İkisini bir karıştırdım. Geçirgenliğini sağlıyor doğa toprağı ve gübre haline, yani gübre vazifesi görüyor. Ve arkadaşlar bahçe toprağı da suyu tutmasını sağlıyor balkonda. Çok çabuk, burası benim aşırı sıcak. Çok çabuk susamasını engelliyor. Evet, kış aylarında ben normalde haftada bir sularken, yağmurlar falan çok oluyor Osmaniye'de. Haftada bir sularken yaz aylarında da hemen hemen günlük sulasak da oluyor ya da bir gün durunca bir gün sulasak da oluyor. Çünkü aşırı sıcak Osmaniye. Evet. Dediğimiz gibi soğanları, bu eski çoraplarımız hem nemden koruyor arkadaşlar, hem de hava almasını sağlıyor. Havalı havalı çok da güzel duruyor. Çok da sağlıklı duruyorlar. Gördüğümüz gibi ben nergizlerim aslında benim 5-6 çeşit var ama soğanlarını maalesef karıştırdım ayıklarken. Gördüğünüz gibi bayağı da yavru yapmış. Şöyle annelerden biraz dikelim. Aslında soğanlarından hemen hemen biliyorum ama olsun. Yeter ki açsın, karışık açsın. Şöyle göstereyim. Soğan yapıları çok farklı. Soğanlardan aslında bazılarını tahmin edip ayırabilirim. Mesela şuraya diktiğimde yuvarlaktı. Şöyle. Kestane geldi aklıma. Şimdi <laughs> neyse, kış aylarına geldik, artık kestaneler çıkmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi benim soğanlarım ayrı ayrı aslında. Zaten belli. Evet, mevsimi de geldiği için şurada minicik yavrumuz da yeni yeni böyle vermeye başlamış filizini. Evet, şöyle dikmeye başlayalım. Normalde çok aşırı gömmüyorum ben arkadaşlar. Şöyle sap kısımları yerde kalıyor. O hazır aldıklarımız nedense mesela şöyle oluyor. Şöyle ucunu batırıyorlar. Bu dışında kalıyor. Ama ben öyle yaptım, olmadı. Ben bayağı böyle soğan gibi tamamen gömüyorum arkadaşlar. Böyle elimizin de toprağa değmesi iyi oluyor. Çünkü elektriğimizi alıyor. Bende çok oluyor nedense elektrik. Böyle toprakla uğraşmak ben seviyorum. Şurada kocaman bir anaç varmış. Hemen şu saksımızın ortasına dikelim.
Evet. Bayağı da sarımsak var, soğan var elimde. Biraz isteyen komşularıma veriyorum arkadaşlar. Aslında ben bunları çok çeşitli aldım, ürettim. O kadar çok insana verdim ki kargoyla isteyenler çok oluyor benden arkadaşlar. Ama kargo işi hiç yapmadım daha önce. Nasıl yapılır bilmiyorum da. O yüzden yani kusura bakmayın. Bir de evim şehir dışı olduğu için altında da özel aracım yok. Maalesef ki kargo işi yapamıyorum arkadaşlar. Benim için zor oluyor şehir dışında olduğum için. Ama yakın arkadaşlarıma, çevreme, ben isteyen herkese verebiliyorum. Veririm yani. Ben kesinlikle kıskanmam. Çünkü bende kurursa, en azından arkadaşımda olursa ben tekrar alma şansım olur. O yüzden hiç kıskanmam. Gelen arkadaşlarıma, komşularıma da vermeye çalışıyorum. Evet. Gördünüz mü? İki saksı yaptım ama ben daha yapacağım kamera arkasında. Gördüğünüz gibi tamamen sarımsak, soğan çok bende. Şöyle birazcık. Şimdi bunların sulamasını yapalım. Ben toprağı daha önce nemlendirmiştim arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Toprağım nemliydi. Şimdi sulamasını yapacağız ve işlem tamam arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Abonelikler tamamen ücretsiz dedik. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videomun başında gördünüz zaten, videodan sonra da göreceksiniz inşallah nergis güzelliklerini. Baharda açıyor, Afyon'da harika oluyor. Dedim ki Osmaniye'ye götüreyim, benim de orada balkonumu süslesin bu prensesler dedim ama açmadılar. Bir yıl açtılar, iki yıl açmadılar. İnşallah bu yıl açarlar. Evet arkadaşlar, sağlıkla sıhhatle kalın. Bütün güzellikler sizin olsun. Dostça kalın, çiçekli kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çiçekli kalın. En güzel terapi çiçek terapisi. Bütün derdiniz, tasanız, her şey bitsin inşallah. Çiçeklerle uğraşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.